İzmir Valisi Süleyman Elban, Ödemiş'e gelerek Yeşilay ortaklığı ile Muhtarımla Birlikte Bağımlılıkla Mücadele Sempozyumuna katıldı ve bir dizi ziyaretlerde bulundu. İzmir Valisi Süleyman Elban, Fırat Ceritoğlu Diyanet Gençlik Merkezi'ni, Ödemiş 100. Yıl İlkokulu'nu, Birgi Çakırağa Konağı'nı, restorasyon çalışması tamamlanan Birgi Karaoğlu Camii'ni ve Birgi El Sanatları Evi'ni ziyaret etti. Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde Muhtarımla Birlikte Bağımlılıkla Mücadele Sempozyumunda konuşan Yeşilay İzmir Şube Başkanı Profesör Doktor Dilek Takımcı şunları kaydetti.
Muhtarlarımızla hepimiz bir yürek olup bağımlılık karşısında mücadele vereceğiz. Bizler Yeşilay olarak muhtarlarımızla hepimiz bir yürek olup bağımlılık karşısında mücadele vereceğiz. Ve toplumumuzda farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalardan birini de burada gerçekleştiriyoruz. Ödemiş'te gerçekleştiriyoruz. Yeşilay'ımız YEDAM'larla halkımıza ücretsiz hizmetler veriyor. 115 aklınızda bulunsun. 115 numaralı telefonla ulaştığınızda sizlere randevu veriyoruz ve bağımlılıkla mücadelede rehabilitasyon hizmetleri veriyoruz.
Daha sonra konuşan İzmir İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Burak Öztop şunları belirtti.
2023 yılında bağımlılık danışma merkezlerine 514 vatandaşımız başvurmuş ve hizmet almışlardır. Bu sayı bir önceki yıla göre %30 oranında artmıştır. Amatem polikliniklerimize 2023 yılında 15.686 hastamız başvurmuştur. İlimizde 3 merkezde 72 yatak ile Amatem'de hizmet vermekteyiz ve 2023 yılında 871 hastamız yatarak Amatem'den hizmet almış durumdadır.
Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy ise şöyle konuştu.
Öncelikle bağımlılıkla mücadele eylem planımızı hazırlayarak kurumlarımızın yapacağı çalışmaları belirledik ve her ay düzenli raporlamalarla bağımlılıkla mücadele eylem planımızı uygulamaya devam ediyoruz. 2021 yılında Sosyal Hizmet Merkez Müdürlüğü'nün ilçemizde kuruluşunu gerçekleştirdik ve 3 ilçemizin vatandaşlarının Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hizmetlerine ulaşımını kolaylaştırdık. Toplam 280 bölünmüş aileye sosyal ekonomik destek, danışmanlık hizmetleri ve eğitimler ile vatandaşlarımızın yanında olmaya, destek olmaya devam ediyoruz. Bugün de Sayın Valimizin talimat ve katılımlarıyla İzmir Yeşilay Şube Başkanlığımızın, İl Sağlık Müdürlüğümüzün önderliğinde muhtarlarımıza bağımlılıkla mücadele konusunda bir farkındalık oluşturmak amacıyla birlikteyiz.
İzmir Valisi Süleyman Elban şunları söyledi.
Bağımlılık içerisinde belki toplumda en çok konuşulan, en çok can acıtan ve hemen hemen artık Eskiden çok sınırlı sayıda toplum kesiminde ya da sınırlı bir bölgedeyken artık kırsala kadar yayılan maalesef uyuşturucu konusu en fazla üzerinde durmamız ve bağımlılık deyince ilk aklımıza gelen, genel anlamda da anlaşılan konu. Son dönemlerde sentetik uyuşturucuların gündeme gelmesi, fiyatının çok ucuz olması, hiçbir yavrumuzun hiçbir şekilde hiçbir şeyin bağımlısı olmamasını temenni ediyorum. En önemli şey onların ona bulaşmaması ve bu eğitimlerinde, bu sempozyumunda sizlere azami derecede fayda sağlamasını ve inşallah nesillerimizi de huzur içerisinde yetiştirmeyi ben temenni ediyorum.